Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimi size getirdim. Biraz yüzünü gösteremiyorum. Çok uzun. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün üst direk çalınç yapacağız. Hemen gösteriyorum. Bugün yine üst direk çalınç yapacağız. Daha önce yapmadım ama yine diyorum, onu bilmiyorum. Video çekiyorum aslında. Bu üst direğe dokundum, aferin bana. O üst direğe vurmaya çalışıyoruz. Bakalım. beş vuruşumuz var. beşte kaç yapacağız bakacağız. En fazla yapan kazanacak.
Beşte beş. Nereden vuruyoruz?
O iddialı konuştu. beşte beş diyor. Hadi.
Nerede vuracağız?
Tam dördüncü direğin arkasından şu direk.
Buradan.
Okey. Lan ayağım acıyor. Lan ısındıramadım.
Buradan. Buradan.
Şu. Tamam, o zaman şuradan atalım. Şöyle bir şey. Hiza verilerim kapakla. Araya siz görmediğinizi biliyorum. Gel şöyle. Şuradan. Şu, şu, şunun arkasından istediğin yerden at. Tamam. Bakalım Emir atabilecek mi? Beş tane vuruş vuracağım. Hadi hızlı. Beşte sıfır. Git al top. Git al.
Ayağım daha ısınmadı ama ya.
Ya of, o kadar pas yaptık. Isınır biraz. Üç.
Birazdan otuzda otuz yaparım.
Arkadaşlar bu arada dışarıdan sesler geliyor olabilir, ondan özür dilerim. Bakalım.
Beşte sıfır.
ikide sıfır arkadaşlar. Ben beşte sıfır derken beşte sıfır yapacağım.
Ha?
Boş.
Buradan atacağım lan bu sefer.
Tamam. Oradan atabilirsin çünkü kapağın arkasına.
Ya oğlum ayağım yere vuruyor.
üçte sıfır. Ha şu sivri şu sivrisineklerden de bıktım ya.
Hep senin yüzünden atılıyor.
Her yerim kaşınıyor.
Nazar değdir.
Sen bana vuramayarak baksana sivrisinek.
Üçte sıfır.
Adam bir <laughs> dörtte sıfır son atış. Son atış arkadaşlar. Ama bu videolarda biliyorum çok bekliyoruz. Yapacak bir şey yok artık. Yani Emir'in işte Emir abimizin yavaşlığı. <laughs> Ver. Beş, beşte sıfır daha bir tane.
Arkadaşlar bu videodan sonra topu patlatacağım.
Şuradan ben şöyle bir tane atayım.
Bu arada ben direkt bir tane atarsam yani bir şey olmayacak. Videoyu uzatmak istemiyorum. Direkt bir tane atayım geçsin yani.
Tamam.
Da öbür atışları yap.
Sanki atabileceğim de.
Atarım.
Topun sertliğini görüyor musun? <laughs> Ay. Deli ya. Deli ya.
Krampon şimdi delikli ya. Şunlar delik değil.
Kesin kesin. Kesin.
Kesemiyor lan. Kameram, kameram.
Hapşu.
Dur.
Yan direk.
Tamam, kameraya bakacağız. Tamam, kameram.
Hapşu.
Geldik arkadaşlar, evet ben kazandım. Bu galip. Kuzenimle ilk defa bir video çektim. Ve kazanan ben oldum arkadaşlar. Üç direk challenge. Ve arkadaşlar beğeni, yorum atın lütfen. Yorumlarda görüşürüz diyorum. Ve daha fazla video gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi şut challenge'a geçiyoruz.
Ne?
Şut challenge'a.
Ha, o sonra atacağız ama. Şimdi